Sence? Bence şöyle şurada konuşalım. Hepsi çıksın. Öyle olmaz. Sizi geride kısmından alacağım için göstermek istediğiniz ürünler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sinan Aktürk ben. Kelebek Mobilya'nın yetkilisiyim.
Bu sene düğün sezonu nasıl geçti?
Bu sene düğün sezonu çok faal geçmedi. Ekonomik şartlardan dolayı bayağı zayıf geçti. İnsanların alım gücünden, ürünlerin pahalılığından kaynaklı çok yavaş bir sezon geçirdik. Beklediğimizin çok altında bir sezon geçirdik.
Ürünlerin fiyatları ne kadardı?
Ürünlerin fiyatları ne kadardı? Bu sezon boyunca ürünlerimiz nasıldı? Çok fazla bir zam gelmedi. Ama yine de %25-30 civarında bir artış oldu. Yani 40 liralık olan koltuğumuz 60 liraya kadar yükseldi. Ama yine de ürünlerimizin kaliteli olmasından dolayı satışlarımız oldu ama pahalılıktan dolayı satışlarımız bayağı düştü.
Peki sezon sonuna doğru geldik. Bir indiriminiz var mı?
Sezon sonu indirimimiz var. Şu anda bir indirimimiz var. %60 civarında ürünlerimizde. Fabrikanın da ekonomik şartlardan kaynaklı ülkemizdeki vatandaşlarımızın alabilmesi amacıyla bir indirim kampanyası düzenledi. Şu anda %60 civarında indirimimiz var.
Mesela bir koltuk takımının fiyatı ne kadar?
Koltuk takımlarımız 40 bin liradan 100 bin liraya kadar koltuk takımlarımız mevcut. Seri sonu olanlar var, daha düşük olan ürünlerimiz. Daha yüksek olan ürünlerimiz var. Ürünün müşterinin istediği çeşide göre her